Ve geldiniz öyle bir aşama ki en önemli husus konuşulacak. Maaş. Şimdi genellikle işverenler sizin maaş beklentiniz nedir diye bir soru sorarlar. Genel olarak da adayların verdiği cevap da şudur. Eminim sizin şirketinizde bir ücret skalası vardır. Benim meziyetlerime ve yapacağım göreve uygun bir ücret siz sunacaksınızdır. Bundan eminim gibi karşılıklı temenniler ve teatiler içerisinde geçen bir genel konuşma çoğu zaman vuku bulur. Ama aslında sizin de beklentiniz net bir rakam duymak, işverenin de beklentisi ne beklediğinizi, nasıl bir rakam beklediğinizi öğrenmek. Çünkü eğer firma 3 verebiliyor ama siz 8 istiyorsanız arada kapatılamayacak bir uçurum var demektir. İki tarafın da zamanını boşuna kaybetmemek gerekir. Burada benim tavsiyem tüm mülakat aşamasında olduğu gibi burada da açık olmak. En son aldığınız maaşı söyleyebilirsiniz ya da beklentinizi söyleyebilirsiniz. Eğer beklentinizin çok gerçekçi olmayan bir rakam olduğunu düşünüyorsanız zaten söylemenize gerek yok. Gerçekçi, o şirkete, yaptığınız işe, çalışacağınız sektörün gerçeklerine uygun bir beklentiyi dile getirmenizde hiçbir mahsur yoktur. En büyük korku şudur: firma 4 verebilecekti, ben 2 bana yeter dedim, bana 2 verdiler. Hiçbir doğru düzgün kurumsal şirket, aa bir dakika biz 4 verecektik ama bu aday da 2 istiyormuş, aman buradan kâr edelim de 2 teklif edelim demez. Tabii bunu diyebilecek firmalar vardır ama bunlar kurumsal olan firmalar değildir. O nedenle beklentiniz firmanın verebileceğinden düşük çıkarsa size hak ettiğinizden daha düşük rakam verecekleri gibi bir korkuya, özellikle bir kurumsal şirketle görüşüyorsanız sakın kapılmayın derim. Beklentinizi net bir şekilde söylemekte fayda var. Siz beklentinizi söylediniz, karşı tarafta bir teklif yaptı. Teklif tam olarak beklediğiniz gibi çıkmadı. Ne yapacaksınız? Direkt red mi edeceksiniz yoksa pazarlık mı yapacaksınız? Tabii pazarlığa girmek çok hoş bir şey değil. Ama diyelim ki sizin beklentiniz 5 ama firma verdi 4. Burada bir kontr teklifle, bir karşı teklifle firmaya geri dönmekte ayıp bir şey yok diye düşünüyorum. Size tekliflerini verdikten sonra ben bir düşüneyim dersiniz, kapatırsınız. Tercihen bir gün sonra fazla vakit geçirmeden ama hemen de arkasından aramadan, ideali bir gün. Bir gün sonra tekrar ararsınız. Benim beklentim aslında 5'ti, siz 4,5 verdiniz. Bu benim Aile düzenim açısından, gelir gider dengem açısından zorluk yaratabilecek. Acaba bunu kapatma imkanımız var mı? Ya da şimdi yoksa ne zaman kapatabiliriz? İşte siz diyelim ki Kasım ayında işe gireceksiniz. Acaba Ocak ayındaki enflasyon zammıyla bunu düzeltme imkanımız olur mu gibi. Lisan-ı münasiple böyle bir soru sormanın da hiçbir mahsuru yoktur. Belki karşı taraf aradaki farkı kapatabilecek bir ücret skalasına sahip olabilir. O nedenle bir, maaş konuşmaktan çekinmeyin. İki, maaş konuşurken de gerçekçi beklentilerinizi dile getirmekten hiç korkmayın.